Aşağıdaki şekillerde numaralanmış bölümlere çevresindeki sözcüklerin çağrıştırdığı en uygun kavram yazılmak istenmektedir. Güzel. Buna göre numaralanmış yerlere getirilebilecek kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Buraya bakalım. Kuru fasulye, nohut, mercimek demiş. Bunlar nedir arkadaşlar? Birer bakliyattır. Dolayısıyla buraya bakliyat diyebilirim. C'ye tik koydum. Bakla diyemem. Yani baklanın etrafında gelişmiyor bunlar. Bakliyat kavramının etrafında gelişiyor. Dolayısıyla D'yi eledim. Salça diyemem. B'yi eledim. Yemek diyemem. Bunu da eledim. Devam ediyorum. 2'ye baktım. Un, börek, ekmek demiş. Şimdi burada arkadaşlar buğday diyebilirim. Buğdaydan un üretilir. Undan ekmek veya börek üretilir. Yani çağrıştırdığı kavram buğdaydır. 3'e bakıyorum. Yağmur, dolu, kar demiş. Bunlar nedir? Yağış biçimleridir. Dolayısıyla 3 yazan yere yağış diyebilirim. Yani cevabımız C, bakliyat, buğday ve yağış kavramları olacak. Cevap Ceyhan. Numaralanmış kutularda yer alan harfler anahtar sözcük bölümüne yerleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur dedi. Bakalım. Burada diyor ki bu metindeki anlamları yıldız, daire, üçgen, kare simgeleriyle verilen sözcükleri metinden bularak aşağıdaki bulmacaya yerleştiriniz. Şimdi şunları bir okuyalım. Yıldız kendisi bir bütün oluşturacak biçimde demiş. Daire insanı çeken, göze kulağa hoş gelen, rahatlatan, dinlendiren, sevindiren demiş. Üçgen bile dahi üstelik bundan başka hem de anlamında anlamlarında anlamları kuvvetlendirmek için kullanılan bir söz demiş. Kare işitmek için kulak vermek demiş. Bakalım. Tatlı konuşmalarıyla tanınmış insanlar vardır. Onları dinlemek başlı başına zevktir. Hatta bu tür insanlarla konuşmaya gittiniz mi söz yavaş yavaş güzel konuşanın tatlı dillinin ağzında kalır. Bakalım. Burada bile, dahi, üstelik, bundan başka hem de anlamlarında anlamı kuvvetlendirmek için kullanılan bir söz demiş. Bu nedir? Hatta olacak arkadaşlar. Yani üçgene hatta diyelim. Şuraya hatta dedim. O zaman 2 numaralı, yani anahtar sözcükteki 2 numaralı harf A olacak. Devam ettim. Kendisi bir bütün oluşturacak biçimde demiş. Yıldız simgesinde. Nedir bu? Başlı başına ifadesidir. Bakalım oluyor mu? Başlı başına oluyor arkadaşlar. Buraya başlı başına diyelim. Başlı başına Çok güzel oldu. Devam edelim. İnsanı çeken, göze kulağa hoş gelen, rahatlatan, dinlendiren, sevindiren demiş. Bu ne olur arkadaşlar? Şurada A vardı arkadaşlar. Nedir? Tatlı ifadesi vardı. Tatlı konuşmalarıyla demişti burada. O zaman daireye tatlı diyelim. Buraya tatlı diyelim. O zaman 3T olacak değil mi? 4 ne olacak arkadaşlar? I olacak. Devam ettim. İşitmek için kulak vermek demişti. Bakalım. Dinlemek deriz. Dolayısıyla şöyle diyelim. Dinlemek. O zaman bir de K olacakmış arkadaşlar. Buraya da K dedim. Anahtar sözcüğümüz katı olarak karşımıza çıktı. Cevap Bursa şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biridir? A. Düşünce, B. Hayal, C. Zaman, D. Sanat. Anahtar sözcük neydi arkadaşlar? Bir metni aklımızda tutmaya yarayan o metnin kilit sözcükleriydi. O metni daha iyi anlamamızı, kavramamızı sağlayabilirdi. Anahtar sözcükleri iyi tespit edersek, onları kavrarsak. Bakalım. Sanat, insanların duygularını, düşüncelerini ve hayallerini ifade etme yoludur. Resim, müzik, edebiyat, tiyatro, sinema ve heykel gibi pek çok sanat dalı vardır. Her biri bizlere farklı dünyaların kapısını aralar. Sanat sayesinde insanlar hem kendilerini hem de başkalarını daha iyi tanır. Örneğin bir resim sanatçının ruh halini yansıtırken aynı zamanda bize de yeni bakış açıları kazandırır. Bir müzik eseri hiç tanımadığımız bir kültürün duygularını hissetmemizi sağlar. Bakın burada arkadaşlar anahtar sözcük aslında metnin başlığı, yani konusu, yani sanat. Dolayısıyla cevabım D olacak. Hayal, düşünce veya zaman anahtar sözcüklerinden biri değildir. Cevap Denizli'dir. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin kahramanının özelliğini yansıtmaktadır dediği. Bakalım. A. Açgözlü, B. Çalışkan, C. Tembel, D. Nankör. Bakalım. Bir gün köpeğin biri açlıktan kıvranıyormuş. Sağda solda yiyecek aramış ama bir lokma olsun bulamamış. Sonunda tüm cesaretini toplayarak bir kasap dükkanına dalmış. Bir parça eti kaptığı gibi oradan uzaklaşmış. Köpek bir göl kıyısına kadar koşmuş. Tam eti yiyeceği sırada sudaki yansımasını görmüş. Yansımayı ağzında et bulunan başka bir köpek sanmış. O eti de elde edebilmek için hiç düşünmeden suya dalmış. Bakın, yansımasını görüyor. Orada et yiyen bir köpek var, başka bir köpek var sanıyor. Yani açgözlülük yapıyor. Dolayısıyla özelliğini A şıkkındaki açgözlü ifadesi yansıtmaktadır. Onu kazanmak için, almak için suya dalmış. Ne yazık ki ağzındaki et suyun dibini boylamış diyor. Bakın sonrasında kaybetti ağzındaki eti de. Yani cevap A.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses unsuru içeren bir sözcüğe yer verilmemiştir dedi. Bakalım arkadaşlar. A. Sessizliği delen telefon masanın üzerinde zır zır titriyordu. Bakın zır zır derken burada arkadaşlar yansıma bir sözcük söz konusu. Dolayısıyla ses unsuru içeriyor. A'yı eledim. B'ye baktım. Arılar çiçeklerin etrafında vız vız dolaşıyordu dedi. Bakın burada vız vız derken yine yansıma sözcükten oluşan bir ikileme var. Eledim. C'ye baktım. İnce dalların arasından geçen rüzgar hışır hışır ses çıkarıyordu. Hışır hışır ifadesi yine yansıma bir sözcükten oluşan ikileme. C'yi eledim. D'ye baktım. Kuşlar dallarda birbiriyle yarışırcasına ötüyordu. Ötmek yansıma değil, kafanızı karıştırmasın. Dolayısıyla C şıkkında yansıma bir sözcük kullanılmamıştır. Yani ses unsuru içeren bir sözcüğe yer verilmemiştir. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi tavşanın yarışı kaybetmesinin nedenlerinden biri değildir? A. Kibirli olması. B. Gücünü doğru kullanmaması. C. Kaplumbağayı küçük görmesi. D. Kararsız olması. Bakalım. Bir varmış bir yokmuş. Kendini çok beğenen bir tavşan varmış. Ben çok hızlıyım, benden hızlı kimse koşamaz diye kendini sürekli övüyormuş. Diğer hayvanların yanında hoplayıp zıplayıp ben çok hızlıyım, var mı beni geçecek diye hava atıyormuş. Diğer hayvanlar onu hiç sevmiyormuş ama onunla yarışmaya da çekiniyorlarmış. Bir gün kaplumbağa bu tavşanın ne kadar kendini beğenmiş biri olduğunu öğrenmiş ve onunla yarış yapmak için haber göndermiş. Tavşan nasıl olur da bana meydan okuyabilir ki, o daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm demiş. Ertesi gün tavşanla kaplumbağa yarış alanına gelmişler. Bakın burada kibirliyim mi? Evet. A'yı eledim. Kaplumbağayı küçük gördü mü? Evet. C'yi eledim. Sonunda zaten yarışı kaybedecek. Öyle anlıyoruz. Ertesi gün tavşanla kaplumbağa yarış alanına gelmişler ve yarış başladıktan sonra tavşan pırr diye koşuvermiş. Ama kaplumbağa daha ilk adımını yeni atmış. Tavşan arayı açınca demiş ki şu ağacın gölgesinde biraz dinleneyim, nasılsa kaplumbağa akşama kadar gelemez. Tavşan rüyalarla dolu uykusuna dalarken kaplumbağa emin adımlarla bitişe doğru yürümüş. Tam yarışı bitirecekken tavşan uyanmış ve havanın karardığını görmüş. Neyse artık gideyim de şu yarışı bitireyim. Kaplumbağa ortalarda yok demiş. Kafasını bir kaldırmış ki kaplumbağayı görmüş. Koşarak onu geçmeye çalışmış ama kaplumbağa yarışı bitirmiş. Bakın burada gücünü doğru kullanamadığı için de kaybetti yarışı. Dolayısıyla B'yi de eledim. Ancak kararsız olması diyemem. Kararsızlık yaşamamış burada. Cevabımız Denizli.
Üçgen, daire, yıldız kutularının içindeki metinler açıklayıcı bir metnin tanıtım, açıklama, detaylandırma ve sonuç bölümleridir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde kutulardaki metinleri ifade eden semboller tanıtım, açıklama, detaylandırma ve sonuç şeklinde sıralanmıştır dedi. Bakalım. Üçgene bakıyorum. Süt dişlerinin altında çene kemiğinin içinde kalıcı dişler büyür. Zamanla kalıcı dişler çene içinde o kadar büyür ki süt dişlerinin köklerini yavaşça iterek onların gevşemesine neden olur dedi. Sanki burada açıklama detaylandırma bölümü gibi geldi bana. Dolayısıyla şöyle 1, 2, 3 desem 2'ye üçgeni yapardım. Daireye bakıyorum. Süt dişlerinin genellikle 7-12 yaş aralığında sallanıp düşmesi oldukça doğal ve önemli bir süreçtir. Bu dişler çiğneme, konuşma ve ağız gelişimi için büyük önem taşır. Burada da konuya bir giriş yaptı. Dolayısıyla sanki tanıtım bölümünde buraya daireyi yaptım 1'e. Devam ediyorum. Yıldız. Bu baskı sonucu süt dişlerinin kökleri yavaş yavaş zayıflar ve kısalır. Dişler artık çene kemiğine sağlam bir biçimde tutunamadıkları için sallanmaya başlar. Sallanan dişler de bir süre sonra kendiliğinden düşer ve onların yerini alttan çıkan kalıcı dişler alır. Bu da metnin artık sonuç bölümü. Dolayısıyla yıldızı da 3'e yaptım. O zaman daire, üçgen ve yıldız şeklinde sıralanan şıkkı bulacağım. Bu da C şıkkıymış arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisi biblioterapi ile ilişkilendirilemez? Bakalım arkadaşlar. Biblioterapi çok kısa bir tanımla kitapla tedavi anlamına gelmektedir. Bakın C'de bir ilaç kutusundan kitaplar dökülüyor. İlaç tedavi eder. Buradan da tedavi edici maddeler kitaplarmış. Dolayısıyla biblioterapinin ilişkilendirilebileceği bir görseldir. C'yi eledim. Bu yöntemdeki amaç kişinin duygusal sorunlarının anlaşılabilmesini sağlamak, hayata karşı uyum sorunlarının aşılmasını gerçekleştirmek ve kişinin içinde bulunduğu ruh halini tüm detaylarıyla tanımlamaya çalışmaktır. Bir başka tanımı doğru zamanda, doğru bireyle, doğru kitabı buluşturma. Bakın bu da bir kitapla bireyi buluşturuyor D'de. Bunu elerim. Olan biblioterapi kişinin okuduğu ölçüde tedaviye başladığı bir tekniktir dedi. Şimdi burada amaç demişti. Kişinin duygusal sorunlarının anlaşılabilmesini sağlamak, hayata karşı uyum sorunlarının aşılmasını gerçekleştirmek ve kişinin içinde bulunduğu ruh halinin tüm detaylarını tanımlamaya çalışmaktır. Bakın B şıkkında yalnızlığı tanımlıyor sanki bir kitabın sayfalarında. Yani biblioterapi ile anlatılan biblioterapinin tanımıyla ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla B'yi eledim. Ancak A şıkkına baktığımda bir kutunun üstünde oturan bir kız çocuğu var. Baloncuk yapıyor. Burada müzikler falan, notalar, harfler çıkıyor baloncuklardan. Biblioterapi ile alakası yok. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bu şiirle ilgili 3 yargı var. Yargılarından hangileri doğrudur? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. 1, 4 dizeden oluşmuştur. Bakıyorum 1, 2, 3, 4 dize var. Dolayısıyla bu kesin olacak. 1 olmayanları elerim. Bursa ve Denizli gitti. 2. Rıldım, ruldum sesleriyle ahenk sağlanmıştır. Bakacağız. Tekrar eden dize yoktur. Bakacağız. Bakalım. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Bakın 3'te ne diyor? Tekrar eden dize yoktur diyor. Bu doğru mu? Yanlış. Dolayısıyla tekrar eden dize var. Bakın 2 ve 4. dizeler tekrar ediyor. 3'ü eledim. 2'de ne demişti? Rıldım ruldum sesleriyle ahenk sağlanmıştır. Bakın sarıldım derken buradaki rıldım, yoruldum derken buradaki ruldum ahenk unsurudur. Dolayısıyla 2'ye de ulaşılabilir arkadaşlar. O zaman cevabım 1 ve 2 olacak. Bu da Ceyhan'da verilmiş. Cevap C. Şirin, Beren, Duygu, Yaman ve Ufuk bir yemek yarışmasına katılmıştır. Bu kişilerin yarışma sonundaki sıralamalarıyla ilgili bilinen aşağıdakiler bilinmektedir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, şöyle düzgün çizelim. 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Sıralamada Şirin ve Ufuk arasında 2 kişi vardır. Şöyle diyelim. Şirin 1, 2, Ufuk olacak. Veya Ufuk 1, 2 boşluk olacak. Şirin olacak. Bakalım. Yaman ve Duygu yarışmaya ilk sırada bitirmemiştir diyor. Burada yani bir de şöyle diyelim. Yaman, Duygu olmayacak. Gitti. Ufuk yarışmayı 5. sırada tamamlamıştır. Buraya Ufuk diyelim. Ufuk 5 olacak. Yukarıdan Ufuk'u sildim. Ufuk 5. sıradaysa 2 boşluk olacak arada. Ardından Şirin olacaktı. Bakın 4 boş, 3 boş, 2'ye Şirin'i koyacağım. Buraya Şirin dedim. Yukarıdan şöyle Şirin'i buraya sığdırdım. Şöyle yaptım. Yukarıdan Şirin de sildim. 1 numaralı kısımda Yaman ve Duygu olmayacaktı. Geriye kim kaldı? Beren kaldı.
Şimdi 3 ve 4'te Yaman olabilir, Duygu olabilir ama hangi sıralamayla olur bunu bilemem. Bu bilgilerden hareketle dedi. Yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Beren yarışmayı birincilikle bitirmiştir diyor. Kesinlikle doğru. Bir olanları eleyeceğim. Ben kesin yanlışı arıyorum. 2. Yaman ikinci olmuştur diyor. Hayır, Yaman üçüncü veya dördüncü olabilir. Kesinlikle yanlıştır. Dolayısıyla 2 kesin olacak cevapların arasında. 3. Duygu yarışmayı 3. sırada tamamlamıştır. 3 de olabilir, 4 de olabilir. Kesinlikle doğru değildir. Kesinlikle yanlış değildir. Dolayısıyla 3'ü de eledim. Cevabım yalnız 2 olacak arkadaşlar. Kesinlikle yanlış olanı arıyordum. Yani Bursa. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şıkları okuyalım. A. Karikatür iletişimin önemli unsurlarından biridir. B. Yazı dili duygu ve düşünceleri aktarmada en etkili yoldur. C. Sanat dallarının insanların duygu aktarımında rolü vardır. D. Küçük bir mimik bile bir iletişim şeklidir dedi. Okuyalım arkadaşlar. Çok sayıda anlamı olan ve anlam çağrıştıran iletişimi genel olarak bireyler arasındaki duygu, düşünce ve bilgi aktarım süreci olarak tanımlamamız mümkündür dedi. İletişim yaşamın her anında ortaya çıkan kişisel ya da grup olarak yapılan bir etkinliktir. Güzel. Yapılan küçük bir mimikten uydular aracılığıyla gerçekleşen kıtalar arası haberleşmeye kadar çok geniş bir daire içinde ele alınabilecek iletişimde, bakın iletişim yani küçük bir mimik bile iletişim şeklidir diyebiliriz buradan. D'yi eledim. Karikatürün bir ileti, mesaj olarak önemi yadsınamaz. Yani iletişimin önemli unsurlarından biridir karikatür. Dolayısıyla A'yı eledim. Devam et. İnsanlar iletişim kurabilmek için değişik semboller kullanırlar. Duygu ve düşünceler daha çok harf dediğimiz işaretlerin oluşturduğu kelimelerle ifade edilmeye çalışılmış ve yazı dili gelişmiştir. Ancak bütün anlatımlarda bu yazı dili tek başına yeterli olmamış. Resim, müzik, edebiyat ve benzeri sanat dalları ortaya çıkarak özellikle duygu aktarımında büyük roller üstlenmiştir dedi. Şimdi bakın sanat dallarının insanların duygu aktarımında rolü vardır diyebilirim. C'yi eledim. Ancak yazı dili duygu ve düşünceleri aktarmada en etkili yoldur diyemem. Çünkü burada son cümlede yani şu kısımdan itibaren ne diyor? Duygu ve düşünceleri aktarmak için yazı dili oluşturulmuştur. Ancak bu yeterli gelmemiştir diyor. Yani B'deki ifadeye ulaşılamaz diyebilirim. Cevap Bursa. Bağlaç olan D'da kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Cümleye eşitlik, gibilik, açıklama, neden sonuç, abartma, pekiştirme, birliktelik, küçümseme, sitem, şaşırma, uyarı gibi anlamlar katar. Ek olan D'da ise kendinden önceki sözcüğe bitişik yazılır. Buna göre metnindeki numaralanmış bölümlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Her işte ölçülü çalışmak önemlidir. İşte derken bakın ek olan D'da TT'ya dönüşmüş ve bitişik yazılmış, sıkıntı yok. Devam.
İnsanın gücü bellidir. Kişi gücünün üstünde bir çalışma gösterdiğinde ise ister istemez o iş kişiye ağır gelecek ve kişi bitkinlik yaşayacaktır. Bakın burada ek olan D ayrı yazılmış. Dolayısıyla bir yazım yanlışı vardır. Cevap B'dir. Bursa dedim. Diğerlerini kontrol edelim. Bu da bakın bağlaç olan da ayrı yazılmış. Doğru. Beraberinde sonuca geç ulaşma gibi bir olumsuzluk getirecektir. Beraberinde derken D da ektir burada ve bitişik yazılmıştır. Sıkıntı yok. Yani cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar. 1'de, 3'te ve 4'te yazım yanlışı yokken 2 numaralı sözcükte yazım yanlışı yapılmış diyebiliriz. Cevap Bursa. Numaralanmış cümlelerde kullanılan virgüller işlevlerine göre gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Hemen bakalım. 1. Evet, haftaya tatil bitiyor. Bakın burada onay ve red bildiren ifadelerden sonra kullanılmış. 2. Peki, siz de bizim arabayla gelin. Bakın yine burada onay bildiren ifadeden sonra kullanılmış. O zaman 1 ve 2 ayrı bir grup oluşturur. Yani bir grup oluşturur. 3'e baktım. Bugün denizde üşüdüm, virgül, yoruldum ve çok acıktım. Bakın burada bugün denizde üşüdüm bir cümle. Yoruldum bir cümle ve çok acıktım bir cümle. Yani burada birbiri ardınca sıralanan cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış virgül. Yukarıdaki ona ifadesinden sonra kullanılma özelliği değil. Sanki cevap C gibi. 4'e baktım. Elbette güzel günlerin geleceğine olan inancım bitmedi. Bakın yine onay bildiren ifadeden sonra virgül kullanılmış. Dolayısıyla 1, 2 ve 4 aynı gruptadır. Fakat 3 numaralı bölümde kullanılan virgül farklı bir işlevle kullanılmış. Yani cevabımız Ceyhan. Numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Bakalım. 1. İnsanı anlamanın yolu önce kendini anlamaktır. Güzel. 2. Kendini bilen dünyayı da bilir. 3. Bilgi aklın nurudur. Güzel. 4. Bilim gerçeği bulma çabasıdır dedi. Şimdi burada en yakındır diyor. Hangisi birbirine en yakındır diyor. Şimdi bir de insanı anlamanın yolu önce kendini anlamaktır diyor. İnsanı anlamak derken çevrede gelişen şeyleri, insanların yapısını anlamak ifade ediliyor. Ama bunu anlamadan önce kendini anlaması gerekiyor insan diyor. Yolu kendini anlamasıdır diyor. İkide de kendini bilen dünyayı bilir diyor. Yani kendini biliyorsan çevreyi de biliyorsun. Dolayısıyla 1 ve 2 anlam olarak en yakındır. Yani cevap Adana şıkkı.
Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Sorulara bakalım. A. Kar tanecikleri nasıl oluşur? B. Kar tanecikleri ne zaman toprağa düşer? C. Kar ve yağmur yılın hangi aylarında karışık olarak düşer? D. Dolu nasıl oluşur? Bakalım. Bir kar kristalinin oluşumu bulutlarda çok küçük bir toz zerreciliğiyle başlar. Güzel. Bu toz taneciği su buharı moleküllerinin kendi üzerinde yoğunlaşmasına ve buz kristaline dönüşmesine olanak sağlar. Bakın burada kar kristali, kar taneciği nasıl oluşur sorusunun cevabı var. A'yı eledim. Devam. Su buharı moleküllerinin buz kristaline dönüşümü donma noktası olan 0 santigrat dereceden düşük bir sıcaklıkta gerçekleşir. Buz kristalleri büyüyüp birbirlerine yapıştıklarında da kar tanecikleri oluşur. Kar tanecikleri bulutlarda tutulamayacak kadar ağır olduklarında yere düşer. Şimdi kar tanecikleri ne zaman yere, toprağa düşer sorusunun cevabı var mı? Var. Tutunamayacak kadar ağır olduklarında B'yi eledim. Yere yakın bölgelerde hava sıcaklığı 0 santigrat derecenin üzerinde ise eriyerek su damlacıklarına dönüşür ve yağmur haline gelir. Halinde iner. Kimi zaman kar ve yağmur karışık olarak yeryüzüne düşer. Buna da sulu sepken adı verilir. Bakın burada kar ve yağmur karışık olarak düşer dedi bazen ama ne zaman düşer belli değil. Dolayısıyla C'nin cevabı yok. Cevap C gibi. Devam edelim. Yağış türünü belirleyen bir etken de hava sıcaklığıdır. Kar kristali dolu taneciğinden de farklıdır. Kar kristali su buharının donmasıyla, dolu da yağmur damlalarının donması sonucu oluşur. Bakın burada dolu nasıl oluşur sorusunun cevabı var. D'yi de eledim. Bu nedenle dolu tanecikleri kar kristallerinin yapısına sahip değildir. Cevabımız C.